Yarınları var etmeyi.
İnsanların yüzünü güldürebilmeyi.
Kendimi değerli hissetmeyi.
Zorlu yolları başarıyla adımlamayı.
Bereketi hayata taşımayı.
Kadın gücünün nicelerine ilham olabileceğini.
Sevgiyle üretmenin değerini.
El emeğinin güzelliğini bir kadından öğrendim.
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 İŞKUR ailesi olarak kadınlarımızın gücünden aldığımız ilhamla çalışma hayatının her alanında onları desteklemeye devam ediyoruz. Çünkü bizler biliyoruz ki kadınlarımızdan öğreneceğimiz çok şey var.